Selamlar herkese. Hepimizin defalarca duyduğu bir uyarının sebebinden bahsetmek istiyorum size. Hava durumu bültenlerinde hava çok sıcak olacak ama bunun yanında da nem bu kadar yüksek, dikkat etmekte fayda var. Hatta şöyle devam eder: kronik rahatsızlıkları olanlar ve işte belli yaşın üstündeki vatandaşlarımızın zorunda kalmadıkça sokağa çıkmamaları gibi devam eden e, hava durumu ikazları duymuşuzdur. Şimdi sıcağın yanında tırnak içinde nemin bu kadar önemli ya da riskli olmasının temel sebebi nedir? Bundan bahsedeceğim. Sıcak havalarda vücudun temel soğuma mekanizması terlemedir. Terle dışarıya atılan su derimizin üzerinde bir sıvı katmanı oluşturur. Bu sıkı, sıvı katmanı buharlaştığı noktada vücudumuzda serinleme ve soğuma meydana gelir. Şimdi tam da bu noktada neme doygun havalarda bu sıvı katmanının buharlaşması çok yavaşlar ve vücudumuz dolayısıyla da daha geç soğur. E, hepimiz biliyoruz, vücudumuz işte yapış yapış deriz. Bunun temel sebebi e, terle dışarıya atılan sıvının neme doygun havada buharlaşmamasıdır. Böyle havalarda bol su almak, e, yoğun egzersizlerden kaçınmak, olabildiğince gölge yerlerde durmak, e, dikkat etmek hepimizin yapması gereken şeylerdir. Umarım faydalı olur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.